Şimdi bu videoda kullanıcımız Emma. Emma kullanıcısı muhasebe müdürlüğünde çalışıyor. Üst yöneticisi Mia, onun da üst yöneticisi John. Şimdi profilimizi böylece bir hatırladıktan sonra diyelim ki Emma bir form oluşturuyor olsun. Bu da görev formu. Görev formunun üzerindeki bilgileri Emma dolduruyor. Başlama tarihi, bitiş tarihi, şu an bulunduğu yer Ankara olsun. İzmir'e göreve gidecek. İzmir'e uçakla gidecek. Bir gün kalacağı için konaklama talep ediyor. Harcırah talep ediyor. Ayrıca iş avansı olarak da mesela 300 dolar talep etmiş olsun. Test açıklamasıyla görevi hazırlayalım. Şimdi bu görev formunun imza onay zincirinde düzenleyen personel paraflayacak. Burada gördüğünüz gibi form oluştu. Sonra bir üst yöneticisi muhasebe müdürlüğündeki kişi, bu Mia oluyor bu durumda, imzalayacak. Ardından Mali İşler Direktörlüğündeki John imzalayacak ve belgenin yaşam döngüsü böylece tamamlanmış olacak. Şimdi biz burada parafımızı atalım. Senaryoyu bir sonraki adımda açıklayacağım. Şimdi parafladık ve belge gitti. Nereye gitti? Şu an muhasebe müdürünün önünde. Bakalım muhasebe müdürü ne görüyor? Mia'nın önüne gelmiş. Evet. Açalım belgeyi. Diyelim ki şöyle bir senaryomuz var. Mia diyor ki ya bu avans yetersiz. Bu 300 değil 500 dolar olsun. Açıklamaya da bir şeyler yazmak istiyor. Ama nasıl yapacak? Burada böyle bir imkan, olanak söz konusu değil. Ya imzalayabilir, ya birisinin görüşünü isteyebilir, ya iade edebilir filan. Yapabileceği şeyler sınırlı. Yani belgenin içeriğine müdahale edemiyor. Normalde bir belgenin içeriğini belgeyi hazırlayan kişi belirler. Ne olacağını, ne yazılacağını. Ve ardından imza onay zinciri başladıktan sonraki kişiler ya imzalar, paraflar, kabul eder, olur verir, onaylar vesaire bir takım görevleri yapar ya da yönlendirme yapar birisine. İçeriği editleyemez, düzenleyemez. Bizim buradaki senaryomuz şu. Bazı belgelerde imza onay zincirinin ortasındaki bir kişinin belli başlı bazı alanlara müdahale edebilmesini istiyor olabiliriz. Hatta müdahale etmesini istiyor olabiliriz. Edebilmesini değil, müdahale etmesini söyleyebiliriz. Bazı belgeler ilk düzenleyen kişi tarafından tamamı yazılması uygun da olmayabilir. Öyle senaryolar olur ki Mesela bir personelin işe alımı sürecinde 2-3 tane müdürün o personelin işe alımıyla ilgili form üzerindeki belli alanlara görüş yazmaları istenebilir. En nihayetinde imzalanan belgenin üstünde işte ilgili birimin müdürü, insan kaynakları müdürü, muhasebe müdürü falan gibi bir takım kişilerin evet bu alınsın fakat maaşı şu aralıktan fazla olmasın, yok bu personele ihtiyacımız yok alınmasın gibi böyle notlar düşülmesi ve belgenin en nihayetinde imzalanan belgenin içeriğinin böyle işbirliği halinde birden fazla kişinin düzenlemesiyle oluşturulmuş olması beklenebilir. Böyle bir senaryolar çok fazla. Yani güncel yaşamımızda, iş hayatında bu tür senaryoların çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Şimdi bizim burada istediğimiz şey birinci kişinin, ilk yöneticinin yani muhasebe müdürünün görev cinsi belgelerde dilerse işte harcırah, iş avansı ve açıklama alanlarına müdahale edebilmesini istiyor olalım. Şimdi öncelikle yönetici olarak sisteme admin olarak bir login olalım. Yönetim paneline geçiyoruz. Belge ve süreç yönetimi ayarlarından formlarımızı buluyoruz. Veri giriş adımlarını düzenleyeceğimiz formumuz görev formu. Burada veri giriş adımlarını ifade eden ikonu tıklıyoruz satırdaki ve veri giriş adımlarımızı düzenlemeye başlayabiliriz. Adım ekliyorum. İmza onay zincirinin zorunlu olması lazım bu işlemi yapabilmemiz için. Öbür türlü sistem şeyi bilemeyecektir. Hangi adımdaki kişi nereyi düzenleyecek? Bunu biz direktif olarak veremeyiz başka türlü. Yani formun üzerinde onu bir gösterip öyle dönelim. Görev formunun üzerinde ayarları açtığımızda zorunlu imza onay zinciri alanının dolu olmasını bekliyoruz. Burada bir sabit bir rotanın belirlenmiş olması gerekli ki bu imza onay zinciri üzerindeki adımlara biz tanımlama yapabilelim. Veri giriş adımı ekliyoruz. Diyoruz ki belgeyi oluşturanın ilk yöneticisi bu form üzerindeki işte harcırah alanını düzenleyebilsin, iş avansı alanını düzenleyebilsin, iş avansının tutarını düzenleyebilsin, iş avansının para birimini değiştirebilsin, bir de açıklamayı düzenleyebilsin. Bu alanları sadece düzenleyebilecek ama diğer alanları değil. Başka bir veri giriş adımı da ekleyebiliriz buraya. İşte diğer sonraki üçüncü adımdaki kişi de atıyorum göreve gidilen yeri değiştirebilsin falan gibi. Nasıl istiyorsanız burada ihtiyaç sayısı kadar veri giriş adımı tanımı yapabilirsiniz. İlgili adıma geldiğinde o alanları o adımdaki kişinin düzenleyebiliyor olduğunu göreceğiz. Şimdi tekrardan Mia'nın hesabına giriyoruz.
Belge kendisinde açtığımızda bu sefer farklı bir ekran gördük. Burada form alanlarını düzenle yazan bir buton var artık. Bu form üzerinde Mia arzu ederse form alanlarını düzenle butonuna basarak sadece izin verilen alanları, yalnız burada bakın harcırah, iş avansı, iş avansı tutarı, para birimi filan var. Mesela iş avansı verilmemesini söyleyebilir. Veya da verilecekse iş avansının tutarını işte 500 dolar olsun, açıklamada da başka bir şey yazabilir. Mesela harcırahın verilmemesini isteyebilir. Kaydet ve belgeyi güncelle dediğimizde bakın belgenin üzerinde harcırah iptal edildi. İş avansı tutarı 500 dolar oldu. Açıklamada deneme olaraktan güncellendi. Bu yöntemle belgenin üzerindeki dilediğiniz bir adımı, dilediğiniz alanları düzenleyebilecek şekle getirebilirsiniz. Bu işin yöntemi, basit yöntemi bu şekilde.